Düdük sesimle e, başlayacak Evren. Ben e, arada değiştir dediğimde işte artık Nida'yı değiştir, gittiği yeri değiştir gibi de o değiştirecek onu sürekli. E, veya merak ediyorum diyeceğim, bir soru soracağım, ona da e, cevap verecek. Düdük sesiyle Mahmutlar Apartmanı hikayemize, dizimize pardon başlıyoruz.
Evet, yeni dizimiz. Ee, şimdi Metin abi yeni bir dizi başlıyor var ya, işte ben şeyde çalışıyorum ya, ajansta çalışıyorum, şey olmadan ya ben ajansta ajansa girdim ya, hani bizim çaycının yanına girdim ya, yani yanına gidip gelirken gördüm oradan şeyden dosyadan yeni bir dizi başlıyor, çok fena var ya, Mahmutlar Apartmanı.
Değiştir.
Bak şimdi dizi Çengelköy'de geçiyor.
Değiştir.
Çen Maldivler'de geçiyor.
Değiştir.
Tuzla'da geçiyor. Tuzla organize sanayide. Ee, şimdi organize sanayide çalışan bir tane, bak hiçbir dizide olmayan yakışıklı, zengin bir tane bir şey var, patron var. Bu patron diyor ki organize sanayide sıkılmış, iş yap, dolaş, paraları, paraları ez, göm, yani işçileri, işçileri hor görme olsun, bunlardan çok sıkılmış.
Değiştir.
Diyor ki ben ne yapsam? Bir diyor Tuzla'da diyor böyle denize doğru bir yürüyeyim, bir gezeyim.
Değiştir. Gideceği yeri değiştir.
Bir diyor Cerrahpaşa'ya doğru gideyim diyor.
Değiştir.
E, bir diyor ya diyor ben bir Kadıköy'e ineyim diyor, bir Barlar Sokağı'na bakayım diyor. İşte uzun zamandır da gitmedim diyor. Bir gideyim diyor, bir bakayım gezeyim. Böyle Barlar Sokağı'ndan gezerken karşısına bir tane e, abla çıkıyor. Böyle uzun boylu, böyle sevgi, böyle küçücük gudubik şu kadar e, kısa boylu, yerden bitme, korkacaksın onlardan bak Fettan, dizinin Fettanı bu, ben bildim.
Değiştir.
Böyle küçücük kısa boylu, benden kısa olmasın. E, öyle bir abla görüyor ama ablanın ahu gibi gözleri var. Böyle nasıl süzüyor, nasıl?
Değiştir.
Nasıl var ya böyle şehla, bir göz oraya bakıyor, bir göz buraya bakıyor. Yani ikisi bir araya gelmiyor ama nasıl oluyorsa işte aşk bu, aşk bu. Bizim patron Mahmut Bey bu e, ablaya aşık oluyor. Hani ilk bakışta e, vuruluyor.
Değiştir. Değiştir.
E, böyle tiksiniyor. Bir tiksiniyor, bir tiksiniyor. Adam diyor ki Allah diyor korona korona deyip duruyorlar diyor. Virüs diyor canlanmış diyor. Bir insan vücuduna gelmiş. Aha kadın karşıma çıktı diyor. Çok şaşırıyor. Hemen kolonyasını çıkarıyor orada. Eldivenlerini takıyor. <coughs> Korona değilim bu arada.
Ee, böyle şey yapıyor. Kolonya sıkıyor, dezenfektan sıkıyor. Bir diyor öte gidin diyor hanımefendi diyor, dibime dibime niye giriyorsun?
Değiştir.
Beri gelin hanımefendi diyor. Orada diyor köşede durmayın diyor. Yamacıma gelin diyor.
Değiştir.
Hanımefendi diyor, bize gider miyiz diyor.
Merak ediyorum.
Değişik.
Merak ediyorum. Neden eve götürmek istiyor hanımefendiyi?
Heh. Neden götürmek istiyor? İşte çok merak edilen konu. Neden? Çünkü Mahmut Bey bir rezidans yaptırmış, temizliğe birini arıyor ama bulamamış.
<laughs> Değiştir.
Şimdi temizlik bahanesi, bu bir bahane yani şey diye gelsin, hani böyle ne bileyim bir şeyleri ovalarken, bir cifle temizlerken bir aramızda bir şey olur, yakınlık olur. Bir de muhabbet ederiz. Adam bir ki muhabbete hasret ya. Yani Metin abi öyle değil. Hani Mahmut Bey adamın milyonları var. Koskoca apartmanlar dikmiş. Mahmutlar Apartmanı bir, iki, üç, dört, beş, kırk sekiz diye gidiyor.
Merak ediyorum, merak ediyorum.
Ama
Hanımefendi rezidansta kalıyor mu akşam?
he, şimdi orası kalıyor ama şimdi şey olmuş. Görmüyoruz onu. RTÜK'ten dolayı görmüyoruz. Böyle akşam işte otururlarken kararıyor perde, ertesi sabah kahve içiyorlar. Yatak matak yok Metin abi.
<laughs>
Öyle şeyler yok. Olmaz. Olmaz. Bize uygun değil diye orayı kesmişler. Ama işte artık heyecanla biz de kafamızda kurarız yani. Şimdi e, sonra ne de kaldı?
Sonuçta bunlar evleniyor mu?
Heh, bunlar evleniyorlar. Bunlar gizlice evleniyorlar. Mahmut Bey bu konuyu kesinlikle kimseye anlatmıyor. Ablası soruyor. Ablası diyor ki ne dedisi diyor.
Merak ediyorum. Mahmutlar dediğinize göre başka Mahmut var mı?
Tabii babası var. Birin, üçüncü Mahmut.
<laughs>
Dö- dördüncü Mahmut <coughs> dedesi. Şimdi ablası var. Ablası var bunun.
O da mı Mahmut?
Abla Mahmutiye. Mahmutiye onun adı da. Ve kendisi ablası e, kendine bir e, şey yapmış. Bir büyük boy bidon aceyi almış, kesmiş, içine girmiş. Abla orada yaşıyor. Hani böyle değişik bir şey kafası. Anlamadım ben de orayı. Ee, bir de Mahmut Bey'in bir şeyi var, e, sıkıntısı var. Evde çer çöp, sokakta çer çöp olunca onu ceplerine doluşturuyor Mahmut.
Son otuz.
Sonra şimdi bunlar gizlice evlendiler ya Metin abi. Bak orada ne çıkacak? Bak gizlice evlendiler. Şimdi kimse bilmiyor.
Değiştir.
kırk gün kırk gece düğün yaptılar Metin abi. Böyle kırk gün kırk gece düğün yaptılar. Öyle böyle değil. Ne coşkular ne şeyler. Ama yok şeyde e, konfetiler falan şey yapıyor. Bir yandan da temizli, temizliyorlar onları. Ablalar da arkadan temizliyorlar saçılan konfetileri. Sevmiyorlar. Abla mikrop sevmiyor abla. Abla zaten diziye acele giriyor, acele çıkıyor. Öyle bir abla. Bunlar evleniyorlar. Ee, ve şey nasıl olduğunu bilmiyoruz. Hiç görmedik ama üç tane çocukları oluyor. Ee, çok karışıklık olmasın diye de e, Mahmut Junior bir, Mahmut Junior iki, Mahmut Junior üç diye koyuyorlar isimlerini. Böyle devam ediyor. Çok mutlu mesut yaşıyorlar.
<laughs>